Şimdi Hasan Paşa Hanı'na geldik. Burada kahvaltı yapacağız. Emrah Bey, biraz daklarınızdan bahseder misiniz? Nerede yaptırdınız?
Dakları Diyarbakır'da, burada yaptırdım.
Bu güneş mi?
Evet, bu Zerdüşt'ün güneşi.
Başka il kaldı mı?
Yok, Karadenizli misiniz?
Tamam, neresinden?
Ben Karadenizliymiş.
Eylemde de dak var. Hem elinde hem de gözünün kenarında. Ben de mi yaptırsam, ne yapsam?
Bence sen de yaptır. Aynısından yaptır. <laughs>
Tadı çok güzel.
Evet.
Kıvamlı, ceviz de var.
Evet.
Fındık da var mı?
Fındık, evet.
Emherin.
Emherin.
Emherin. Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Şimdi biz Hazreti Süleyman'a doğru yol alacağız. Yürüyelim. <laughs> Emherin.
Gidelim.
<laughs> Evet, burada.
Emherin. Buradaki kadınlar dua okuyup dağıtıyorlar.
Dağıtıyorlar. Evet, aynen. Az önce bir tane ablamız dağıttı. Nereye gitti bilmiyorum.
Merhaba Hemseferlerim kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an Diyarbakır'dayım. Yanımda Samsunlu arkadaşlarım var.
Merhabalar.
Eşleri Diyarbakırlı ve ikisi kardeş Fatma Zehra ve Rümeysa. Rümeysa benim liseden arkadaşım ve üniversitede de aynı bölümü okuduk.
Lise arkadaşıyız. Evet. Evet.
Fars Dili ve Edebiyatı.
Berna.
Artık sen Diyarbakırlı olmuşsun.
Vallahi Diyarbakırlıyım. <laughs> Evet, ben bir Diyarbakırlıyım arkadaşlar. Gel sana da göstereyim. Size de gösterelim hemen.
Manzarası çok güzel.
Şiveyi de kaptığımıza göre artık Diyarbakırlıyız. <laughs>
Benzemişsin de artık.
Yok, benzetiyorlar da. Bilmiyorum ben, yani çok fark etmiyor benim için.
Değil mi?
Ben çok anlamıyorum ama öyle diyorlar. Kızım düşeceksin, ne yapıyorsun anneciğim?
Köprünün tarihi on birinci yüzyıla kadar dayanıyor. Hatta önceden buradan araba geçiyormuş. Köprüye zarar verdiği için sonrasında yasaklanmış. Şu anda yürüyüş yolu olarak kullanılıyor. Yani yürümeye açık ama arabalara açık değil şu an.
Burada işte gelin damat halay çekiyor, oyun oynuyor.
Güzel.
Ee, köprünün üstünde. Genelde davullu zurnacısı oluyor burada yani akşama doğru. Yok sağ olun. Öyle yani güzel. On gözlü köprümüz de. Gösterdim mi arkadaşlara?
Bak.
Lütfen gösterir misin? Bu ta- tadilat edildiği de söyleniyor. Hatta Mervan döneminde bin altı yüz altmış beşti sanırım. O dönemde yapıldığına dair bilgiler de var. Tabii hepsi rivayet yani <laughs> hangisine inanırsa. Ama benim bildiğim kadarıyla burada bir yerde bir yazı varmış. O onu tarihi bir yazı.
Tarih yazıyor.
Ben onu bilmiyorum ama. Yani okuduğum kadarıyla öyleydi. Hiç görmedim ama.
Ben de okudum, on birinci yüzyıla kadar dayanıyor yazıyordu.
Hmm, doğrudur. Daha eski bile olabilir yani, inanırım.
Bu ses ne sesi?
Evet abi. Valla bunlar cırcır böceği. <laughs> Bence yani direkt evet, çok fazla bakayım.
Ya ne kadar çok.
Burada sıcak ne kadar fazla fazlaysa e, cırcır böceklerinin sesi de o kadar çok
Aynı zamanda kuş sesi de var.
Aa.
çıkıyor. Ama kuşlar da çok var şu an. Çok fazla kuş sesi var.
Selam. <laughs> Merhaba.
Merhabalar.
Biz video çekerek güne başlıyoruz.
Aynen fark ettim.
Evet.
Really?
Gel gel.
Sümeyye nereli?
Sümeyye Elazığlı.
Sümeyye Diyarbakırlı.
Diyarbakırlı dersen. O Diyarbakırlı oldu.
Buralıyım. <laughs>
Benim kankam.
Sümeyye ben.
Merhaba, hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz de tarihçesini anlatıyorduk burayı. Tam videoya denk geldin.
Öyle mi?
<laughs> Evet, sen sen sen, sen
Ben de dinleyeyim. <laughs>
Biz senden dinleyelim.
anlat. <laughs> Senden dinleyelim.
<laughs> Evet, burada biraz oturduk, sohbet ettik. Şimdi kalkıyoruz, eve döneceğiz. Yarın ben Diyarbakır'ı başka bir arkadaşla gezeceğim inşallah. Burada her gün böyleymiş. Davul zurna çalıyorlar, insanlar da halay çekiyor. Günaydın arkadaşlar. Yanımda Nefel var. Kendisi Sirvanlı.
Merhaba.
Bugün birlikte gezeceğiz. Kahvaltı yapmaya gideceğiz.
Evet.
Ama onun öncesinde ben bir arkadaşla görüşmem lazım. Bana bir şey verecekmiş. Şimdi onun için Hazreti Ömer Camii'nin önüne geldik. Merhaba.
Merhaba, ne haber?
İyi sizden.
Bu sana hediyem.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Salça, biber, nar ekşisi.
Bunlar sizin mi?
Aynen.
Anneniz mi yapıyor yoksa?
Arkadaşlar yapıyor, annem yapıyor.
Ya teşekkür ederim.
Aynen. Ne haber, nasılsın?
Çok sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Merhabalar.
Merhabalar.
Sağ ol canım. Arkadaşım Nefel.
Merhabalar Ahmet ben de.
Merhabalar. Böyle uzatayım elimi.
Ahmet ben de.
<laughs>
Evet.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Tur vardı, seni bekledim. Görüşürüz. Dikkat et, estağfurullah.
Kusura bakma biraz geç kaldım.
Ne demek Berna? Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.
Haberleşiriz yine.
Hoşça
Görüşürüz, sağ olun.
Tamam inşallah.
kalın. Sağ olun.
Hoşça kalın. Şimdi Hasan Paşa Hanı'na geldik. Burada kahvaltı yapacağız.
Evet, tarih kahvaltı sırayımız aşağıda. Buyurun aşağı servis yer sofrasına daha güzel.
Nereye çıkalım?
Yukarıya.
Tamam. Hoş bulduk. Evet, kahvaltı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeşil ablacığım.
Evet, şimdi Nefel'le kahvaltı yapıyoruz. Buraya özgü bir şey var mı sofrada?
Buraya özgü sormam lazım.
Söyle.
Buraya özgü ne var? Diyarbakır'a özgü.
Hepsi.
Hepsi değil. <laughs>
Derik zeytini.
Ne hepsi? Der, bu Derik zeytini Mardin Derik. E şimdi Derik eskiden Diyarbakır'a bağlıydı.
Tamam. Hı hı.
Geçmişe gidersek Diyarbakır'dır yani. Valla Mazda Derik bölgesi hepsi Siverek'e kadar böyle komple Diyarbakır'a bağlıydı.
Ee,
Kültür de aynı yani, onu demek istiyorum. Bak bu menemen Türkiye'de yapan yok bizim gibi. Çünkü güveç tarzı fırına atıyoruz.
Ha.
Anladın mı? Burada bak soğutuyoruz. Bir gün bak soğuyor.
Evet.
Direkt fırından çıktığı zaman yumurta kırdığın zaman o tadı yakalayamıyor. Hani eskiden geceden yemekler kalırdı ya.
evet.
Çayda kahvaltıda yerdin. O tat var. Burada sadece yumurta kırıyoruz tekrar ısıtıp. E bu peynirler zaten buranın. Örgü peyniri, erimiş peyniri.
Yoğurt buranın.
Tabii canım hepsi köyden geliyor. Ya çemen zaten kendi ürünümüz.
Bu tulum peyniri buranın değil.
O buranın.
Nerenin?
O buranın.
Nerenin?
Diyarbakır'ın.
Tulum peyniri buranın mı?
Tabii canım tulum hani tamam tulum da hani Diyarbakır'ın tulumu ha.
Bu Diyarbakır'ın otlu peyniri.
Yani Erzincan'ın, Elazığ'ın falan değil.
Anladım. Tamam.
E Mırtoga zaten ha bizim değil, köken Bitlis'te.
Mırtofe. Evet.
Hani burada daha çok meşhur.
Ama burası da çok yapıyor.
Ha Vanlı diyor benimdir, yumurta kırıyor.
Şoruk da deniliyor.
Ha şoru Mardinliler diyor işte.
<laughs>
Ben Mardinliyim o yüzden. E zaten biber, acı biber, Diyarbakır çöreği var. Bu zaten e, şey nergizleme, e, pürenin soslu hali.
Patates. Evet.
Yani salça, soğan var içinde, maydanoz var aynen.
Nergisleme diyorlar aynen.
Bu çemen zaten bizim kendimiz yapıyoruz. Hani ceviz falan yok. Şey pişmiş çemen bu da. Kayseri'deki o etin üstüne sürülen çemen değil. Yani bir, bir buçuk saate yakın o kendi ölçüsü kadar yağ giriyor. O yağ kaybolana kadar kavruluyor. Odur.
Tamam.
Tereyağı zaten köyden. E baba kamış zaten bu tarafın. Ha tabii yumurtalı yapıyoruz da evde.
Teşekkürler.
Bugün yoğurt kaymağınız yok.
Yok daha getireceğim belki. Şimdi bak yoğurt aynı geçti kız yanından. O aklımdadır. Şimdi yoğurt kaymağını getir, o da yoğurdun yani bizim değil.
Biliyorum. Evet.
Yoğurt kendi üretiyor.
Evet.
Tamam,
Merhaba.
Başı.
Başım Sahbeti Çani.
Selam.
Başı.
Selam diyorum. <laughs> Evet, manzaramız da böyle.
Soğutmasın.
Tamam.
Tadı değişir o yüzden.
Tamam.
Ez önce teni geçiyor.
<laughs> Yeriz şimdi.
Yok İkisi de çay mı?
Başım abi Çani.
Evet.
Çay çitine.
Hayatı orada güneşi.
<laughs> Spas.
Başı.
Malava.
Sizler var.
E, der vatiye kurmancı nizane.
Aa çıkar hoş. Türkçe zanı ve zaman çıkar delal.
Türkiye zane.
Ben bütün Farsi sohbet konum.
Bu Farisi zaten.
Oo.
Kordi Farsi Nezdikin.
El, el mi sallıyoruz?
Evet.
Niye çekim yapıyoruz?
YouTube. YouTube.
YouTube çekiyor.
Vay, beni sil.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Karadeniz.
Neresi?
Trabzon ya da Rize. Ordu, Sakarya.
Bütün o seyirciler içerisinde çok, kendini çok akıllı mı
Ba- başka başka il kaldı mı?
Yok, Karadenizli misiniz?
zannetti?
Tamam. Neresinden?
Yok, Karadenizliymiş.
Oğlum on taneyi saydın, bir tane de tutsun yani.
E, Rize, Ordu, Sakarya.
Sakarya.
Biz seni Diyarbakır'ı kabul ediyoruz.
Trabzon.
Tamam.
Hayır.
Yok.
Trabzon.
Ablacığım hiç Trabzon'u görmedim. <laughs>
Daha ne kaldı?
Bu, bu, burundan kurtarıyor.
Burun.
Burundan kurtarıyor.
Trabzonlular linçleyecek.
Nerelisin?
Burunun nereye benziyor diyor.
Bir de
Kanada'ya gideyim. Harvard'a gideyim. Bu diyor Hakkari turizm. Ulan oğlum o Allah'ın dağında hangi turizm?
Niye Cilo?
Cilo'da. <laughs>
Emrah Bey, biraz daklarınızdan bahseder misiniz? Nerede yaptırdınız?
Bıdakları Diyarbakır'da. Burada yaptırdım.
Bu güneş mi?
Evet, bu Zerdüşt'ün güneşi. Bunlar da e, bölgelere göre değişiyor. İşte Karacadağ, Botan, Serhat bölgesinin bölgesel e, kodları gibi diyebiliriz. Evet.
Aslında dak sanatı yapan birinin yanına, yanına gitsek güzel olurdu.
Var. Hemen şu arka tarafta e, cami, Ulu Cami'nin tanımıyorum.
Fatma'dan bahsediyorsun zaten. Descartes.
Tanımıyorum ama e,
Sabah aradım onu.
Evet. Hı hı. Onunla görüşeceğiz.
Altıda geliyormuş.
Gideriz. Hı hı.
yalnız onların daha e, ayrıntılı şeyleri var. Kitapları var.
Çok iyi.
Tüm, tüm motiflerin hepsinin isimlerini, anlamlarını veren. E, bu güneş deyken ama biz e, bunu Zerdüşt'ün güneşi diye.
Aslında Ezidiliğin de denebilir. Şimdi e, Zertüştilikte ateş ön planda, Ezidilikte güneş.
Hı hı.
Evet, doğrudur.
Mesela burada çok eski yerlerde bazı kadınların e, burasında ya da burasında güneş sembolü oluyor daklardan.
Hı, doğrudur, doğrudur.
O aslında Ezidilik. Kürtlerin kökleri yani din olarak Ezidiliğe dayanıyor.
Em çirok
Bu kahve bade kahvesi.
Evet, evet, evet.
Bu buraya özgü bir karışım mı?
Evet, Diyarbakır'da yapılıyor. Yani menşei burası. Ama içinde tam olarak ne var bilemiyoruz.
Anlat.
Birkaç e, işte kakule falan var. E, başka ne vardı? Mahlep var. Ve tabii normal Türk kahvesi var.
Mahlep mi yoksa salep mi var?
Mahlep.
Allah Allah.
Hmm. Kar, karışık da tam yapan kişi bize tam şeyini vermedi. Yani içini söylemediği için biz de sadece satmakla şey yaptık.
Ha.
Şimdi tadına bakıyorum. Hmm. Tadı çok güzel.
Evet.
Kıvamlı, ceviz de var.
Evet.
Fındık da var mı?
Fındık, evet.
Ne kadarlık bir tarihi var bu kahvenin?
Bu çok eski değil, yaklaşık iki, iki yıl falan oldu. Değil mi? İki yıldır satışa.
Ha, yeni.
Evet evet. Yani bir <laughs> tarihi şeysi geçmişi yok yani.
Güzel bir karışım ama.
Yani bir e, sanırım deneme yanılma yöntemiyle yapmışlar, böyle bir tat çıkarmışlar, o çerçevede devam ediyor.
Güzel.
Tabii karşılık bulunca müşteri biz de devam ettik.
Şimdi Eylem geldi.
Evet.
Eylemde de dak var. Hem elinde hem de gözünün kenarında.
Evet.
Ben de mi yaptırsam, ne yapsam?
Bence sen de yaptır. Aynısından yaptır. <laughs> Bolluk, bereketlik ve doğurganlık anlamına geliyor.
Güzel. Ya.
Evet.
Kürtlere özgü bir sembol mü?
Evet.
Nerenindir o?
Mezopotamya'nın Kürtlere özgü sembolü.
Hı.
Ama şeyde de Türklerde de eli beli kadında şey böyle eli beli var ya.
Hı.
Eli belinde.
Eli belinde.
Aynen.
Aa evet.
Evet.
Türklerin hep elleri bellerindedir.
Evet. Biliyor musun? <laughs>
Canım biz misafir, misafir olarak kabul ediyoruz. Misafir olarak kabul. E çirkinleşme, misafir ama yani.
Olsun. O misafir ben de.
Sen nasıl manyak? Sen de evdensin.
Sen ev sahibisin. Ben?
Sen de evden. O da evden. O an itibariyle artık o da evden.
Hayır hayır.
Biz otuz yıllık hukuk zannediyoruz. Neyse iki saatte evden oldu o da.
Lütfen alır mısın?
Saçmalama tamam, hadi gel. Gel yolculayayım seni.
Almazsan.
Hayatım tamam. Üzülme. Ben gereken seni sonra. Tamam. Dikkat et.
Kendine iyi bak, ağlama.
Memnun oldum.
Biz gidiyoruz.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler, sağ olun. Bakın burada Ezidilerin sembolü var. Tavus kuşu. Burada Zerdüştilerin sembolü var. Burada Şahmeran var. Burası Hazreti İbrahim.
İbrahim.
Şimdi içeriği gezelim. Burada çok güzel oturma yerleri var. İçerisi çok serin. Bunlar bazalt taşı. Volkanik Karaca Dağı'ndan çıkmış. Yani volkan patlamış, sonra
Evet. Oluşan taşlar, granit taşlar.
taşlar oluşmuş. Buranın tarihi hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii burası bin beş yüzlerde yapılmış. Ee, o dönemin Hasan Paşa, Sokulu Mehmet, tarihte herkes bilir de Sokulu Mehmet Paşa'nın oğlu Diyarbakır valisiymiş o süreçte. Böyle bir şey olarak yapılmış. Ee, kervanların konaklayacağı, artı avlusunda ticaretin yapıldığı, e, en alt katta da beş yüz atı barındıracak şekilde bir ahır var. En alt katı ahır olarak kullanılıyor ama o kadar büyüklüğü işte beş yüz at birden alabiliyormuş orası. Ortada ta, bölgenin ilk ipek ticareti yapılmış şu hanın avlusunda. Üst taraflarda konaklama, işte kervanların e, konaklayıp otel gibi o dönemin e, şey olarak yani halka sunmuş, evet.
Kervansaray.
Şu an böyle restoran, kafe olarak kullanılıyor burası. Güzel bir mekan. Biz de burada kahvaltı yaptık.
Tabii.
Mesela sen bu mekandan işte diğer mekana geçebiliyorsun. Bu dört taraflı böyle birbirine geçiş var yani.
Dönebiliyorsun yani buraya geri gelebiliyorsun.
Dönebiliyorsun, tam tur atabiliyorsun.
Çok iyi.
Evet. Yani üç yüz altmış derece dönüş.
Dönüş var.
Hoşça kalın.
Siz de iyi bakın kendinize.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de öyle.
Sağ olun.
Sağlıkla.
Hemen hanın alt tarafında sahaf var.
Kuyumculara geçeceğiz.
Şu tarafta kuyumcular var. Bir sahafçıya uğrayalım. Bakalım ilgimizi çekecek bir kitap var mı? Acaba Ezidilikle alakalı burada kitap bulabilir miyim? Ezidilikle alakalı ellerinde kitap varmış. Şimdi bakacağım neler var. Kürtçe okuyamıyorum. Lidu Şapo Ezidiya.
Du Şopa Ezidiye.
Ne demek?
Shop iz demek. Onların ezillerin izini.
Ezidilerin izinde. İzinde.
Onların izini sürüyorlar yani.
Hmm. Bak Kürtçe kitap var mı diye soracaktım, varmış. Da ben anlamıyorum.
Aynı zamanda kutsal metinleri gibi bir şey yani.
Hmm.
Aynen, biraz zor. Kürtçe bilmiyorum. Maalesef.
Kayıt alınca kayıt ücreti de alıyoruz.
<laughs>
Her çektiğiniz fotoğraf için yüz elli lira alıyoruz.
Vallahi. <laughs>
Onun son olarak bir yüksek lisans doktora çalışması vardı. Silvan, Diyarbakır Silvan Yezidileriyle ilgili. Onu bulursanız ama dilini tam hatırlayamadım. Kürtçe miydi, Türkçe miydi diye tam
Hmm.
Ne ismi?
anımsayamadım.
Kadının?
Fahriye Atsay.
Atsay.
Fahriye Atsay.
Ee, sanırım İngilizce öğretmenidir Diyarbakır'da.
Ben şimdi hemen bir bakayım.
Aa, burada da var.
Aynı zamanda şu kitabın da çevirmenidir Avesta'nın.
Bakın Laleş'ten bir görüntü.
O Şeyh Adi bin Misafir'in kitabı, o daha çok Ezidilikten çok Adi bin Misafir'le ilgili mesela çalışması vardır.
Hmm. Hmm.
İki tahayyül bir gerçek üzerine duruyor.
Nefer. Evherim.
Emher'in.
Evherim.
One için. <laughs> Sana orayı da göstereceğim. Böyle yavaş yavaş gezeceğiz. Seni böyle birkaç yere götüreceğiz. <laughs>
Şimdi Kuyumcular Çarşısı'na girdik. Evet, Kürtler altın sever.
Çok severiz. <laughs> Bizim için altın rengi ayrı bir şeydir.
Samira'ya da bir
Altın o yüzden çok kıymetli. Sanırım sadece Kürtlerde olan bir şey değil diye düşünüyorum.
bizim Samira'ya da bir aşiret arıyoruz.
Öyle mi? Hemen onu şey Yüksekova'ya, <laughs> Yüksekova'ya gönderelim.
Kürtlere gelin vermek istiyoruz.
Ee, burada kuyumcular var. Sıralı böyle.
Arkada da var. Yan tarafta da var. İstersen bir turlayalım.
Olur.
Yan tarafta atölye yerleri falan da var.
Aha.
Kendi üretiyorlar.
Evet. Altın kemer siz takıyor musunuz?
Yok.
Yani bazı bölgeler.
Altın kemerim yok. <laughs> Olsaydı takardım ama.
Düğünde ama takacaklar değil mi?
Ee, düğünde çoğu kişi takıyor, evet. Bu tarafta çok yok o aslında. Birazcık daha e, Türkiye'nin doğusunda olan bir şey.
Hakkari,
İşte Van, Hakkari, işte Ağrı,
Hmm.
Şırnak.
Şırnak, e, Urfa'da da var bu gelenek. İşte Mardin'in hepsi de bir kısmı daha çok. Aslında gösterişi seven insanlar takıyor, evet.
Tabii Kürtler gösterişi sever genel olarak.
E, ve e, doğuda da mesela işte Yüksekova için söyleyeyim eğer yanılmıyorsam yani e, genç kızlar gümüş kemer takarlar ve e, evli kadınlar ise altın kemer takarlar.
Hmm.
Hani e, kadının evli mi ya da bekar mı olduğu anlaşılsın diye.
Aa, bak bu güzel bilgi.
Öyle bir e, bilgi var ama e, bunu teyit etmek lazım yanılmıyorsam diye.
Kız ben geçen gün altın kemer taktım. Acaba benim de mi evli sandım?
Şimdi şöyle bir şey var, mantıklı çünkü evlendi, düğünde ona taktılar, artık altın kemeri var.
Evet, o yüzden evli yani. Evet, evli olduğunun göstergesi aslında. E, o altın kemer.
Bakın eski konaklar kafe olmuş. Çok güzel.
Mesela normalde şeylerle duruyor.
Bazalt taşından yapılmış tarihi evler.
Aha, bazalt taşlar. Hatta korkulukları bile eski yani.
Aynen.
Yeni değil.
Zıvana bu. Zıvanadan çıkmayı biliyor musun? <laughs> Mahabat Kafe. Bakın şurada çok güzel bir kafe var. Mahabad İran'da bir şehrin adı. Çoğunlukla Kürtlerin yaşadığı bir şehir. Oranın adını vermişler. Böyle bir yer, şöyle göstereyim size. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bu sanatın adı nedir?
Merhaba. Sanatın adı ben taş işlemeciliği diyorum.
Hı hı.
Özel bir adı yok. Taş işleme.
Buraya özgü bir sanat mı yoksa sizin bulduğunuz bir sanat mı?
E, Yani buraya özgü tabii. Bazalt Diyarbakır'ın e, şeyi yani vücut bulmuş hali Diyarbakır.
Taşı. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
yirmi yıl olacak. on dokuz bitiyor.
Adınız nedir?
Bak oradan çekersen daha şey olur. Ben söylesem uzundur.
Mahmut Nurettin.
Oradan daha rahat çekebiliriz.
Medyenli oğulları.
Baba mesleği mi?
Sen de geç otur.
Ben oturacağım.
Yok, baba mesleği değil.
Baba mesleği mi?
Ben emekli öğretmenim. Emekli olduktan sonra başladım.
Hı hı.
Herhangi bir eğitimini de almadım. Ustam da olmadı. Kendi kendime öğrendim.
Çok güzel.
Meslek edinmişsiniz yani.
Öyle sayılır, evet.
Branşınız resim mi?
Vallahi yok, Fransızcaydı. Sonra sonra Türkçe öğretmeni yaptılar bizi.
Aa, Fransızca. Sonra Türkçe. Çok güzel.
Ben de emekli oldum.
Ben şey hani acaba resimden heykelcilik vesaire acaba oradan mı?
Genellikle öğretmen deyince öyle düşünüyorlar.
Ben <laughs> direkt öyle düşündüm çünkü biz bizde de taş değil de bunlara benzer şeyler.
Evet. Doğru. Yo, sizin gibi.
Yani işte kilden falan yapılıyor. Ablam ressam. Onun da vardı böyle heykelcilik dersinden kalma. Şey, o yüzden sordum. Siz de resim mi?
Evet. Yo, genelde sizin gibi düşünüyorlar öğretmen deyince.
Evet. Fransızca, sonra Türkçe, sonra taş.
Sonra taş, evet.
<laughs> Çok sert bir geçiş olmuş. <laughs>
Valla yok, bu insanlardan daha yumuşak.
Daha yumuşak, değil mi?
Evet.
İnsanları yontamıyoruz ama taşı yontabiliyoruz.
Mümkün değil insanları yönetmek.
Kesinlikle. Çok güzel. Ben ilk defa buradan geçiyorum. Bu arada Diyarbakırlıyım. Burada yaşıyorum ama ilk defa buradan geçtiğim için sizi gördüm. <laughs>
Yok, çoğu insan bilmiyor tabii.
Evet.
Hani görünür bir yer değil. Ben de çok görünmesini istemiyorum zaten. Burada çalışırken orada dikilenler oluyordu.
Ha.
Yani dikkatim dağılınca taşı kırıyorum. Kırdığınız zaman geri dönüşü yok.
Kesinlikle. Kendinize iyi bakın Mahmut Hocam.
Size sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın.
İyi günler.
Daha kapı dört yol dediğimiz e, yol. E, dört tane yolu var gerçekten de o yüzden dört yol. E, şöyle karşılıklı iki yol. Burası kavşak olmuş oluyor. Böyle de karşılıklı iki yol. Şimdi biz Hazreti Süleyman'a doğru yol alacağız. Yürüyelim. <laughs> Emherin.
Gidelim.
<laughs>
Emherin.
Ee, Hazreti Süleyman sur dışında kalıyor. Surun arka tarafında, surun dışında kalıyor. Biliyorsun burası sur içi olarak geçiyor.
Evet.
Ee, şeyin e, krokisini görmüşsündür, bilmiyorum.
Evet.
Baktın mı Diyarbakır'ın krokisine?
Gördüm.
Ee, sur kalk şey kalkan balığı şeklinde. Fark ettin mi?
Ya.
Ha, seni şeye götüreceğiz o zaman.
O maketlerin olduğu yer var ya.
Ee, minyatürünün olduğu yere götüreceğiz seni aşağıya doğru.
Olur.
Onu da görmüş olursun.
Aşağıda. Keçi Burcu'na falan taraf giderken oradan
Aha. Bakarız. Hepsini görmüş olursun.
aynen.
Şimdi bu Hazreti Süleyman aslında kapının dışında kalıyor.
On
Ya biz bir kapıdan gireceğiz, tamam mı? Surun bir kapısından.
Evet.
Ee, cami surun dışında kalıyor aslında, dış tarafta. Hevsel bahçelerine taraf. Hevsel bahçeleri de var.
Hı hı.
Onun keçi burcundan çok net göreceğiz.
Evet.
Ee, zaten devam ediyoruz. <laughs> Böyle.
Surun bir yeri mesela açık burada Diyarbakır'da. bin sekiz yüzlü yıllarda falan herhalde. O zamanın valisi şehir nefes almıyor diye yıktırmaya çalışmış. Ee, sonra bunu fark eden bir sanırım ya Fransızdı öyle hatırlıyorum da bir bilim insanı müdahale ediyor ve yıkılmasına izin vermiyor.
Nasıl nefes almıyor diye.
Şehir nefes almıyor. Yani her taraf surlarla kaplı ya.
Her tarafı kapalı.
Her yeri. Sadece dağ kapı
Yani
Bildiğin
merkezi patlatmış mesela.
şey olarak yani bunaltıcı olarak mı düşünmüş?
sur.
Evet evet nefes almıyor.
Çünkü nefes almayı yukarıdan alıyor.
Yo, aynen nefes alma dediği o yani.
Aynen.
Hani bir açıklık olsun, bir şey olsun.
Açıklık olsun, şey olsun. Önü açık olsun.
Anladım.
Bak böyle boylu boyunca sur başlıyor.
Evet, surları görüyorsunuz. Bazalt taşından yine.
Evet.
Şimdi biz sur dışına çıktık ama sanki sur
Sur
Sur içindeymişiz
içine girmişiz
içindeymiş gibi.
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 Evet.
Evet, şu anda bir sur dışındayız aslında. Şehir surun içinde kalmış oluyor. O yüzden sur içi diye anılıyor aslında.
Evet.
Dağ Kapı bölgesi, işte Dağ Kapı, Balıkçılarbaşı vesaire sur içi olarak anılıyor halk ağzında.
Şuradaki sembole bakın. Aslan boğaya saldırıyor. Yani bu Persepolis'te duvar kabartmalarında var. Şimdi Hazreti Süleyman Camii'ne geldik. Cami bazalt taşından yapılmış. Hazreti Süleyman Camii ve yirmi yedi sahabe türbeleri.
Diyarbakır'ın en önemli manevi mekanlarından biri olan Hazreti Süleyman Camii, Nisanoğlu Ebu'l-Kasım tarafından bin yüz on beş bin yüz altmış yıllarında yapılmıştır. Nasiriye Camii, Hazreti Süleyman Camii ve Kale Camii olmak üzere üç isimle anılır. Caminin bitişinde Diyarbakır'ın fethinde şehit olmuş Süleyman İbni Halid dahil yirmi yedi sahabe bu bölgede, on üç sahabe ise surların farklı yerlerinde şehit olmuş, burada meşhetleri bulunmaktadır. Diyarbakır'ın fethi Hazreti Ömer zamanında caminin bulunduğu bölgeden başlamıştır.
Şöyle kadınlar bölümü de burası.
Da bir falan böyle çikolata gelir. O da böyle değil mi? Çok değişik bir şey gelir.
Ben de çikolata çok severim.
Ben severim çikolata.
Ben de.
Buradaki kadınlar dua okuyup dağıtıyorlar.
Evet, burada. Evet, az önce bir tane ablamız dağıttı.
Dağıtıyorlar aynen.
Nereye gitti bilmiyorum.
Bakın orada taş yapıştırıyorlar. Bu inanç İran'da Hristiyanlarda vardı aslında. Taş yapıştırıp dua ediyorlar. Bakın şöyle koydular. Onlar yaptı, ben de yapacağım.